Günaydın. Saat şu an 7. Yarım saat içinde hazırlanıp çıkmam gereken konular var maalesef. Çünkü saat 8'de otobüs var. Kalkmam lazım. Birlikte kampüse gideceğiz. İlk gün. Hadi birlikte hazırlanalım.
Kombinim böyle oldu. Gömlek, pantolon ve biraz basic oldu ya. Hani fazla basic oldu. Hiç çaba sarf edilmemiş gibi duruyor ama dışarıda yağmur yağıyor ve hani botum falan yok. O yüzden <laughs> tam istediğim bir kombin yapamadım. Ama o da çok dağınık çünkü henüz daha bitmedi. Baksanıza, yerleştiremedik yani, kaldı. Hala oralar çok dağınık. Bu arada saçımı yapmaktan vazgeçtim çünkü dışarıda yağmur yağıyor ve yağmur yağdığı zaman benim saçım kabarıyor ve sönüyor. Hem kabarıyor hem sönüyor. O yüzden şey yapmayacağım. Saçımı yapmayacağım. Zaten biraz şekilli gibi duruyor. Önleri. Ama yeterli. Makyaj yapacağız. Geç kalacağım. Rimel falan süreceğim. Bu gidişe gerçekten geç kalacağım. Şunu şuraya sabitliyorum ve çıkacağız. <laughs> Eminim. Yetişemiyorum otobüse şu an. Yağmur.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben geç kaldım. Şimdi otobüsteyiz. Otobüs ağzına kadar doluydu. Sağ olsunlar. Boşken almadılar yani. Öyle söyleyeyim. Şimdi gidiyoruz ama yani yetişebilir miyim bilmiyorum. Emin değilim.
Evet, şimdi indik otobüsten ama yani sormayın. Çok, çok kötü. Şimdi şeye gideceğiz. Diğer otobüse gideceğiz. Oradan kampüse gideceğiz. Şöyle. Oraya gitmemiz lazım.
Da şaka gibi ya. Kaç saattir buradayız? Benim mahvoluş şaka mı peki? Yağmur aşırı var ve ben bayağıdır yürüyorum. Kampüsteyim çok şükür.
Bekliyoruz saatin gelmesini. Şu an oturdum, kapıda bekliyorum. Kameraya bakmayı unutuyorum. Hep kendime bakıyorum. Buraya şu an insanlar geliyor. Çünkü saatimiz yaklaştı. 11'de dersim var. Ses geliyor mu acaba? Ama fakültenin içi çok kötü. Çok kötü. Hani döndüremiyorum şu an. Kötü. Eski bina zaten mühendislik fakültesinden ayrılmış olacak.
Evet, şimdi geldik.
Yok. Dersim
Dersimiz konferans salonundaymış ve gruptan tanıştığım arkadaşım. <laughs> İnsanlar da geliyor.
İstanbul'dan geldim. İsteyerek geldim.
Adım Erva, 20 yaşındayım. Eskişehir'den yatay geçişle geldim. Sakaryalıyım. İsteyerek geldim.
50 kişi gelmemiş.
Evet, dersi bitirdik. Bir şey anlatmadı zaten ya. Okul anlattı.
Nasıl, keyifli miydi ilk
Ne anlattı? Hani okul hakkında anlattı. Dersi falan anlattı. Bir şey anlatmadı yani çok fazla. Şöyle insanları da çekmek istemiyorum açıkçası. Ama çok soğuk değil. Ama yağmurlu.
Diyorum, burası merkez kafeterya. Üst katı SAÜ'nün yemekhanesi, ikinci katta SURİ'nin yemekhanesi. Alt katta yer bulmak çok zor bir şey bu arada. Yani sandalye kapmak zor bir şey.
Bir şey söyleyeyim mi? Yemekhane yemekhane değil yani, insan böyle yani hani insan kaynıyor yani hani gerçek <laughs> anlamda insan kaynıyor. Sosyal anksiyetem tuttu. Telefonu açamadım orada. <laughs> Yani o derece bir şey. İşte otobüsler falan filan. ATM'ler var.
Şey,
İkinci kafeteryamıza geldik. Binaları hiç beğenmedim ya.
beni erken ara. Bir şeyler alayım.
İletişim Fakültesi renkli olur.
Ver ben aktifleştirip geleyim.
Renk.
Hayır.
Neyse şimdi ikinci dersimize gidiyoruz. Saat 2'de ders var. Saat şu an 1 falan. Gidiyoruz. Bu seferki dersimiz başka bir yerde. Asıl kendi binamızda olacak.
Şeye gidelim ya.
Böyle giriyoruz bir yerlere. Şey gibi ama.
Şey, çantaları yok mu?
Nasıl bir yer biliyor musunuz?
Bana.
Normal apartman. Renk. İşte en sevmediğim kısım şu merdivenler. Dur göstereceğim şimdi. Merdivenler. Tam anksiyetemi unutuyorum ve sınıfa girip sınıfa gireceğim şimdi. Girdim valla.
Bence şurası okey. En arkamda. Dersi dinleyemeyeceğiz. Düşüncelerinizi alalım fakülte hakkında.
Yani çok gezemedim.
Bence küçük bir fakülte. İletişim fakültesine bence yakışan bir fakülte değil.
Çıkar bakayım.
Bence. Daha renkli olabilirdi.
Çıkarsana.
Eskişehir'dekiyle farkı ne?
Eskişehir'deki de böyle renksizdi. Onu da böyle eleştirmiştim. <laughs> Böyle işte okuyacağız işte 4 yılda, yapacak bir şey yok. Az insan var şu an. Ama ilk dersteki gibi olursa eğer sığamayacağız büyük ihtimalle. Bir de mesela eşyalar falan hep sıkıntılıymış. Mesela orada hoca işte anlatıyordu. Dedi ki işte şu anda mikrofon var ama dedi mikrofon sadece göstermelik. Orada yani çalışıyor mu çalışmıyor mu muamma dedi. Ve işte hani sınıfsal olarak da sıkıntılar varmış. Ay ben kendime bakıyorum. Sınıfsal olarak da sıkıntılar varmış. Üniversite okumaya gelen kızlar. Fazla mı istersin, az mı istersin? Hı.
Ders 1'de olmasın sakın.
Hayır ya, işte aynı kız.
2'de mi?
Aynı çocuk.
Doğru değil.
Aynı insanlar.
Bir önceki derste daha fazla.
Kanala abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. <laughs> Buluşup size de makyaj yaparım. <laughs> Sakarya'dakiler yorumlara kendilerini belirsinler.
Ne ya mantıklı.
İletişim bilimleri dersini de bitirdiğimize göre artık ne yapacağımıza karar verip çıkabiliriz. Hoca da yeniymiş. Ders bitti, iletişim bilimleri. Artık eve gidebiliriz. Yani gerçekten üniversitede olduğumu artık hissediyorum. Eskişehir'deyken böyle değildi. 7-8 saat ders işliyorduk yani. Bu da bizim sınıfın manzarası. Evet, bu da bizim sınıf. Böyle. Tabii ki böyle amfi yok. Hocamız şurada. Şu beyazlı gömlekli olan şu kapının önündeki. Böyle güzeldi ders yani. Bu arada dersteyken biri bayıldı. <laughs> O an çekmek istemedim ama biri bayıldı. <laughs> Öyle yani. Artık neden bayıldı bilmiyoruz. Tansiyon düşmüş falan dediler. İşte biri bayıldı. Geçmiş olsun buradan. Tekrar kendime baktım fark ettim.
Girmekten çekiniyorum.
Hocam. Şimdi işte böyle gidiyoruz. Büyük ihtimalle kart mart işlerini falan hallederiz. Daha sonrasında artık saat kaç şu an hiç bilmiyorum. 2:30 falan oldu galiba. Ben 5'te falan çıkarız diye düşünüyorum ama hiç öyle sandığım gibi olmadı. Böyle.
Acaba mesela kamera şu an alt tarafta. Ben bunu şöyle tutsam bir şey fark ediyor mu? Fark ediyormuş. <laughs> Olsun be. Buradan Hendek'e, oradan eve ve yağmur yağıyor.
Hayır, sen ne kalacağız? Hayır Erken.
Şimdi şu okulun tek güzel yönünü söyleyeceğim. Şu manzara. <laughs> Tek güzel bence. Bence. Gör. Tek güzel, okulun tek güzel yanı bu. Bu arada şey gidiyoruz. Kartı ayarlamaya gidiyoruz.
Ben bu derse gelmem var ya.
Öğrenci kartını ulaşım için ayarlayabiliyormuşuz.
Ben
Ama şöyle bir sıkıntı var.
beni beklemem ya.
Daha benim kartım yok ortada.
Alırım Simge hocamdan dersi. Bir de siyaseti alırım.
Ben geçiş yaptığım için. Ve bu arada Eskişehir'deki Anadolu Üniversitesi kartım da hala bende.
Ortalama alırım. Tamam.
<laughs> O da artık anı kutuma ekliyor.
Ama sınıfı gelin
Aa.
Çok kötü yağmur ve rüzgar. Baksana 2 dakikada hemen saçım ıslanmış. Şu kalabalığa bir bakar mısınız?
Çok öyle
Her yerde otobüs.
Tamam yapacaktık ya. Olsaydım ben de bayılırdım. <laughs>
<laughs> Evet, biri daha bayılmış da. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Arkadaşlar bu kadar stres yapmaya gerek yok.
Öbür arabanın altında lan.
Koca yolda bir biz mi battık onu da anlamadım şu an.
Çarşı mı yazıyor?
Hı hı.
Orta garaj diyor ama. Tamam, otobüsü bulduk. Binanızın iyi. Saça bir şey yok Allah'ım. Oy. Neyse şu koltukta bir tane.
Çok teşekkür ederim. Hayır.
Video devam eder miyim bilmiyorum. O yüzden şimdi görüşmek üzere. Benimle üniversitenin ilk gününde yanımda olduğunuz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.
Evet, güzel.
Görüşürüz.